Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün ormanda Yi Sun Shin oynayacağız. Kahraman gerçekten güzel orman dönebiliyor ama şu anki metanın kahramanı olduğunu düşünmüyorum. Sebeplerinden biri ise kolay yakalanabilir olması. Daha sonraki sebebi orman amblemle beraber hasarının yüksek olmaması. Bir sonraki sebebi ise anlık fokuslara bu kadar kolay karşılık verememesi diyebiliriz. Çarp olarak ise kahramanda şu an güçlü bir çarp yok. Sadece mavi çarp kullanılabilir. Belki bir de kırmızı. Ama kahramanı öne kılan, ön plana çıkaran bir çarp çeşidi yok. Orman dönme hızı yüzünden tercih edilebiliyor. Biraz bir de nişancı olduğu için late game'de normal olarak vuruyor zaten.
謙虚さを忘れずに。先手を打ってこそ敵に勝てる。
Amblem farkı olduğu için ormanlarını kolayca darlayabiliyoruz.
勝負はこの一撃で決まる。
Almaya çalışacağım da direkt fokusu bana çevirdiler. Khufra da fokusluyor. <laughs> Fokus full benim üzerimde olduğu için giremeyeceğim maalesef. Baksana tiplere. Küçüğü alayım. Küçükten sonra kendi ormanıma döneyim. Anca rotasyon öyle kurulacak. Eğer daha fazla zorlarsam alırım elinden. İstesem alırım ama ölürüm karşılığında. Orman amblemle beraber gerçekten hızlı orman dönüyor. O konuda hiçbir problemi yok. Mesela Turtle'a falan vururken vuruyor. Onda sıkıntısı yok. Roger'la falan eşit bir düzeyde. Şu an meta tier olarak düşünürsem A veya B klasmanındadır bu. Ölecek mi? Yok, kaçtı. Bu arada bir de kahramanla belli bir dakikaya kadar farm atacaksınız. Öyle çok fazla fight girmeyeceksiniz. Sebebi ise sonuç olarak kahraman bir nişancı, orta oyunda daha fazla vuracaktır. Buna dikkat ederek oynamanız gerekiyor.
Çok güzel ama ikinci skill'i varmış. Trojan Van Van.
蟠龍城の人は忠実かつ勇敢であるべし。
Zaten ultiniz gerekli asisti ve kill sayısını çıkartıyor size. Sizin gidip özellikle fightlamanıza pek gerek olduğunu düşünmüyorum early game'de.
敵に直面することは、すなわち自分自身を見つめ直すこと。
Damage yemiyor. <laughs> Vallahi gram hasar yemiyor. Bu da orman amblemden kaynaklı. Suikastçı amblem girsek zırh delmesi sayesinde yapabilir bir şeyler. Bizimki boşa flash attı.
勇敢であるべし。
Çok fazla abartmayalım. Abartırsak ölebiliriz orada. <laughs> Vallahi dive'ı ben attırmadım. Punch attırdı. İlk önce Blue'suna çökeceğim. Ondan sonra Turtle alacağım da. Abi damage yok ya. Vallahi damage yok. Çok az.
忠義を心に。
Bu metada hard maçta bunu oynasak 15 kere ölürüz galiba. Adam atlasa damage atamıyoruz 15-10 dakika. Çok da fazla içeriye girmek istemiyorum. Güzel, bayağı dürttüm. Farming'e devam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dakika 5 oldu. Lane'deki farmları da birlikte alabiliriz artık. Gold'lar gelecektir. Güzel. Kuleye bir iki vurkaç çakalım. Khufra buradaymış.
勇者たる者、志を捨てたりしない。
Güzel çekti bizimki. Ravi niye damage yemiyor acaba?
Şuna bak, hiç damage yemiyor kahraman. <laughs> Zar zor kestim. Bizim adam öldü bir de. Bir tur geri çıkalım. Farm'a devam. Çok güzel iki tane kill aldık. Durumumuz süper şu an. <laughs> Ama bu şu an 2-0 olduğumda birilerini en azından teklemem gerekiyor. Ama kahraman tek atamıyor. Ben beğenmiyorum kahramanı şu an. Eskiden çok severdim. Ki çok fazla el yorucu ve zahmetli bir kahraman vurkaç oyunu yüzünden. Yani bu zahmete şu an değdiğini düşünmüyorum. Bizim Benedetta Trojan'la vs atıyor tapta.
敵に直面することは、すなわち自分自身を見つめ直す。
Perseus ve Ronin üzerime atladı ama çok bir problem yok. Perseus'u zorlayalım, hatta keselim. Güzel, Perseus öldü. Canımı böyle böyle fullerim. Blue buff sayesinde çok fazla can çalıyoruz. Kuleleri de hızlı düşürüyor bu arada vurkaç sayesinde. Ben bir turtle çekeyim. Hem turtle buff'umuz var. Van Van'dan nasıl asist almadım lan? Denk gelmedi galiba. Şu an açıldı hasar. Şu an var. Şu an artık ormana deli gibi çakıyoruz. Bakayım dakika 7:50. Çok önde olduğum bir maç bu arada. Eğer normal bir maç olsa 8:50, 9:30 gibi bu farmda olacaktım. Yani zor abi, zor.
忠義を心に
Oynamanız zor. Kendinize güveniyorsanız alın bu kahramanı hard maçlarda.
まだだ。勇者たる者、志を捨てたりしない。
Güzel. Lord'a kadar böyle oyalanacağım ben. Ormanlara bitince fightlamaya gideceğim. O da böyle kendimi öne atmayacağım. Kenardan, kıyıdan, köşeden vuracağım.
万竜城の人は忠実かつ勇敢であるべし。
Bizimki öldü.
責任、栄誉、国。オラオラオラ。海風が吹くところが我が故郷だ。これは誰にも止められない。
Lord çıkacak birazdan. O Lord'la beraber maçı bitiririz. Bitmeyen savaş da alıyorum zaten. Bitmeyen savaşın hasarı geldikten sonra Khufra'yı artık tekleyebilirim. Güzel. Ronin'le Trojan'ı kestik. Kayn'ı da keselim. Öldük galiba. Aynen. <laughs> Ghost'un hasarından nefret ediyorum. Kahraman çok şey. Çok kolsuz olmuş. Çok iyi oynadı bu arada. Gayet iyi. Ölmesem iyiydi ama öldük. Yapacak bir şey yok. Buff'ları tazeleyip direkt Lord'a gidebiliriz. Hatta Blue'dan da direkt Lord yapabiliriz. Lord'la beraber zaten maçı bitiririz. Bakalım. Hatta işimizi garantiye alalım. Bütün buff'ları aldıktan sonra Lord'u yapalım. İşimiz garanti olsun. 15 seviye olacağız ya, o yüzden.
勇者たる者、志を捨てたりしない。
15 seviye olunca çarp hasarımız artıyor bu arada. O yüzden. <laughs> Belki 15 seviye olmanın öneminin ne olduğunu bilmiyorsunuzdur ki normal bir şey. Yeni başladıysanız seviye arttıkça hasarınız artar, çarp hasarınız.
敵に直面することは、すなわち自分自身 を見つめ直す。
Çok güzel. Demek yemiyorlar ki. Çok güzel. Böyle böyle temizleriz. Hadi başlayalım şu Lord'a. Lord'u alalım. Ondan sonra zaten maçı bitiririz. YSS main'lerin asıl sorunu bütün teamfight bittikten sonra ulti açmaları hep böyle oluyor. Ben de yapıyorum bunu. Niye yapıyoruz bilmiyorum. Rahatlatıcı. Güzel. Bu Lord'la beraber bitiririz. Takımın durumu iyi. Satmazlarsa tabii ki. Satarlarsa bir sonraki Lord'a uzar.
こそ敵に勝てる。
Evet. Oğlum o asma aşırı fail çakıyor lan. Süper. Canavar avcısı da bitti. Bizim YZ'ye bak, uça uça geliyor.
Bir tur böyle kaçarım. Roger atlayamasın üzerime. Ghost'un bana focus atacaktı. Sonra girmeyince bıraktı. Buradan maçı bitireceğim ben. Gayet güzel. Arkadaşlar bu maçımız bu şekildeydi. Umarım beğenip hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.